Evet arkadaşlar, bugün konumuz edat, bağlaç ve ünlem. Öncelikle edat konusundan başlayalım. Edatın tanımını yapacak olursak, tek başına bir anlam taşımayan, kendisinden önceki kelimeyle ilgi kurarak cümle içinde anlam kazanan sözcüklere edat denir. Gördüğünüz gibi parantez içinde ilgeç denir dedik. Sözcük türlerinde arkadaşlar bir diğer isimler bizim için önemli. Çünkü soruda yanıltmak amaçlı edat yerine ilgeç kelimesini kullanabilir. Bir diğer isimleri bilmemiz bizim için iyi olur. Nasıl ismin bir diğer adı ad, sıfatın bir diğer adı ön ad, zamirin bir diğer adı adılsa edatın bir diğer ismi de ilgeçtir. Bunlar bizim için önemli gençler. Ve başlıca edatlarımız vardır. Bu başlıca edatlarımızdan en çok karşımıza çıkacak olanlar arkadaşlar gibi kelimesi, kadar, ile, için, dolayı, ötürü, yalnız, ancak, tek, üzere, sanki, e doğru, e karşı en çok kullandığımız edatlarımızdır arkadaşlar. Edatların özelliklerinden bahsedecek olursak, edatlar tek başlarına kullanılmazlar. Çünkü edatların işlevi cümle içerisinde anlam ilgisi kurmaktır. Cümle içerisinde kullanıldıklarında bir anlam kazanıp o cümlenin parçası olurlar. Yani tek başlarına edatları kullandığımızda hiçbir şekilde anlam ifade etmezler gençler. Örneğin gibi kelimesinin tek başına kullanıldığında aklımıza herhangi bir varlığı ya da kavramı getirmemektedir. Ama cümle içerisinde kullandığımızda örneğin kömür gibi gözleri var dediğimiz zaman gördüğünüz gibi gibi kelimesi cümleye ne anlamı katmıştır? Benzerlik anlamı. Gözleri neye benzetmişizdir? Kömüre. Bu şekilde cümle içerisinde anlam kazanması gerekir. İkinci özelliğimiz edatlar diğer sözcük türlerinden farklı olarak genellikle kendinden önceki sözcüğe yönelir, kendinden önceki sözcükle ilişki kurar ve ilgi kurar arkadaşlar. Üçüncü özelliğimiz edatlar sözcükler arasında benzerlik, neden, amaç, eşitlik, yön, araç gibi anlam ilgileri kurar. Dördüncü özelliğimiz başka kelime veya kelimelerle birleşerek sıfat veyahut da zarf görevinde kullanılabilir. Özellikle arkadaşlar dördüncü madde bizim için çok önemli bir madde. Çünkü sorularda aşağıdakilerden hangisinde edat sıfat görevinde, zamir görevinde veyahut da zarf görevinde kullanılmıştır tarzında sorular gelecektir. Hemen örneklerimize bakalım. Dağ gibi adam ne hallere düştü dediğimizde hemen bakıyorum buradaki edatım arkadaşlar gibi kelimesidir. Peki burada ne olarak kullanılmıştır? Adam kelimesi arkadaşlar burada isimdir. Nasıl adam? Dağ gibi adam. Burası arkadaşlar sıfat görevinde kullanılmıştır. Eve sabaha doğru gelirim derken gelirim kelimesi arkadaşlar burada fiildir. Ne zaman gelirim? Sabaha doğru. Burada ise arkadaşlar e doğru edattır. Ancak zarf görevinde kullanılmıştır. Bize sorularda özellikle aşağıdakilerden hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır tarzında soru gelirse sıfat, zarf veyahut da zamir mi diye bakmamız gerekiyor.
Evet, başlıca edatlar ve edatların cümleye kattığı anlamlar arkadaşlar. İle edatıyla başlayalım. İle edatı cümleye araç, birliktelik, neden veyahut da durum anlamı kazandırır. İle edatı kelimemize Leyla şeklinde bitişik olarak da yazılabilir. Kapıyı anahtarla açmış dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi la eki buraya birleşik olaraktan yazılmıştır. Arkadaşlarıyla sinemaya gitmiş dediğimizde birliktelik anlamı vardır ve ile kelimesi arkadaşlar gördüğünüz gibi ayrı yazılmıştır. İkisini de gözden kaçırmayalım. Özellikle öğrencilerimiz bunun birleşik yazıldığında gözden kaçırabiliyorlar. Birleşik de yazılabilir. İle kelimesinin arkadaşlar bizim için önemli bir notu var. Hemen nottan bahsedelim. İle sözcüğü hem edat hem de bağlaç olaraktan kullanılabilir. Cümlede eğer ile yerine ve kullanabiliyorsak arkadaşlar bağlaçtır, kullanamıyorsak edattır. Hemen örneklerimize bakalım. Emine ile Pınar sinemaya gitti dediğimizde ilenin iki tane seçeneği var arkadaşlar. Ya edattır ya da bağlaçtır. Anlamamız için yerine hemen V kelimesini getiriyorum. Emine ve Pınar sinemaya gitti dediğimde anlamlı olduğu için arkadaşlar nedir? Bu bağlaçtır. Ancak bu çalışma ile sonuç alınmaz dediğimde, ile kelimesi yerine V'yi getirdiğimde, bu çalışma ve sonuç alınmaz dediğimde anlamsız olduğu için ile kelimesi nedir arkadaşlar? Edattır. ÖSYM bununla ilgili soru sormuştur arkadaşlar. O yüzden bu uyarı bizim için çok çok önemli. Göz ardı etmeyelim. Evet, gibi edatı birlikte kullanıldığı sözcüğe benzetme, tahmin, olasılık veyahut da hemen yapılma anlamları katar arkadaşlar. Cennet gibi yurdumuz var dediğimizde gibi kelimesi gördüğünüz gibi benzerlik anlamı katmıştır. Yurdumuzu cennete benzetmişizdir. Bugün hava çok sıcak olacak gibi dediğimizde ise gibi kelimesi cümleye tahmin, olasılık anlamı katmıştır. İçin edatı cümle içinde amaç ve neden başta olmak üzere çeşitli anlam bilgileri kurar. İçin kelimesiyle ilgili örneklerimize bakalım. Sizi görmek için geldim dediğimde arkadaşlar için kelimesi buraya niçin geldim? Sizi görmek için amaç belirtilmiştir. Hasta olduğu için gelemedi. Niçin gelemedi? Hasta olduğu için gelemedi. Burada da aynı şekilde nedenini bildirmiştir. Üzeri edatı var arkadaşlar. Genellikle için edatının yerini tutar ve çeşitli anlam bilgileri kurar. Hemen bakalım örneklerimize. Okula gitmek üzere evden çıktı. Burada arkadaşlar amaç vardır. Niçin evden çıktı? Okula gitmek için. Yarın ödemek üzere sana 100 lira veririm dediğimde burada arkadaşlar şart anlamıdır. Paramız bitmek üzere dediğimiz zaman ise yaklaşıklık anlamı vardır. Diye edatı cümleye amaç ve neden anlamı katar arkadaşlar. Kilo vereyim diye diyet yapıyorum. Niye diyet yapıyorum? Kilo vereyim diye. Diye kelimesi amaç belirtmiştir. Yağmur yağıyor diye maç iptal edildi. Maç neden iptal edildi? Yağmur yağıyor diye sebep belirtilmiştir.
Kadar edatımız var. Karşılaştırma yoluyla eşitlik, benzerlik, yaklaşıklık gibi ilgiler kurar. Hemen örneklerimize bakacak olursak, o da senin kadar çalışkandır dediğimizde burada arkadaşlar eşitlik anlamı katmıştır. Ay kadar parlak bir yüzü var dediğimiz zaman burada ise yüzünü neye benzetmiştir arkadaşlar? Aya benzetmiştir. Benzerlik ilgisi vardır. Bin kadar kitap basıldı dediğimiz zaman ise yaklaşıklık anlamı katmıştır. Sorularda genellikle bize anlam olarak da aşağıdakilerden hangisinde eşitlik, benzerlik, yaklaşıklık veyahut da farklı anlamlar katmıştır tarzı sorular sorulacaktır. Testlerde karşımıza genellikle bunlar bize anlamları verilecektir. Dolayı ötürü, den dolayı veyahut da arkadaşlar den ötürü şeklinde karşımıza gelebilmekte. Neden bildiren edatlardır. Kendilerinden önce gelen sözcükle den dolayı, den ötürü şeklinde öbekleşerekten kullanırlar. Tabii arkadaşlar bunun dan dolayı şeklinde de olabilir. Hemen örneğimize bakıyoruz. Çalışmadığından ötürü kaybetti. Niçin kaybetti? Çalışmadığından ötürü. Gördüğünüz gibi burada sebep bildirmiştir. Sizi görmediğinden dolayı üzülüyordu. Niçin üzülüyordu? Sizi görmediğinden dolayı. Burada da aynı şekilde neden belirtmiştir. Yalnız bir tek sadece edatları. Arkadaşlar bu kısım bizim için çok çok önemli. Çünkü bunlar aynı zamanda bağlaç olarak da kullanılmakta. Hangi zamanda bağlaç, hangi zamanda edat olduğunu bilmemiz bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Yalnız bir tek kelimeleri diğer edatlardan farklı olarak tek başına kullanılabilmektedir. Yalnız bir tek kelimelere sadece anlamında kullanıldığında edat olur arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Hemen örneğimize bakıyoruz gençler. Hayatı boyunca yalnız ailesi için çabaladı. Ben buradaki yalnızın edat mı bağlaç mı olduğunu anlamak için öncelikle arkadaşlar buraya sadece kelimesini yazıyorum. Hayatı boyunca sadece ailesi için çabaladı. Evet, anlamlı oldu. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Edat diyeceğiz. Bir uyarımız var. Yalnız kelimesi isim, sıfat, zarf, bağlaç ve edat olarak kullanılabilen bir kelimedir. Bu yüzden de dikkatle incelenmelidir. Yalnız kelimesi yerine sadece sözcüğü getirebildiğimiz durumlarda edattır. Yalnız kelimesi yerine ama, fakat sözcüğü getirebiliyorsak arkadaşlar bağlaçtır. Bunu unutmayacağız. Bu bizim için çok önemli bir bilgi. Yanında başkaları bulunmayan, tek başına olan anlamı taşıyorsa isim, sıfat veyahut da zarf görevinde de kullanılabilir arkadaşlar. Bunları şimdi örnekler üzerinden inceleyelim. Evet, hemen örneklerimize bakalım. İstanbul'a kadar yalnız onu görmeye geldim. Buradaki yalnız kelimesi yerine arkadaşlar eğer sadece kelimesi geliyorsa edattır. Ama fakat kelimesi geliyorsa arkadaşlar bağlaçtır. Yalnız kelimesinin yerine hemen sadece kelimesini yazıyoruz. Sadece onu görmeye geldim. Evet, anlamlı oluyor. Anlamlı olduğu için ne diyeceğiz gençler buraya? Edat diyeceğiz.
Sizinle gelirim, yalnız otobüse binmem. Yalnız kelimesi yerine ama veyahut da fakatı getirdiğim zaman anlamlı oluyor mu? Evet oluyor. Sizinle gelirim ama otobüse binmem. Sizinle gelirim fakat otobüse binmem dediğim zaman anlamlı. O yüzden yalnız kelimesi için ben burada ne diyeceğim gençler? Bağlaç diyeceğim. Bu şekilde bunlara dikkat edelim. Evet, ben doğduğumdan beri yalnızım dediğimde buradaki yalnız kelimesi arkadaşlar tek başına, tek başına olan manasına geldiği için burada isim olaraktan kullanılmıştır. İstanbul'da yalnız bir hayat sürmeye geldim dediğimde ise hayat kelimesi arkadaşlar burada isimdir. Nasıl hayat? Yalnız hayat. Burada ise sıfat görevinde kullanılmıştır. Bunlara gene dikkat edelim. Çünkü yalnız kelimesi, tekrar söylüyorum, eğer sadece manasına geliyorsa edat, ama fakat manasına geliyorsa bağlaç, tek başına kullanılıyorsa isim veyahut da bir isim niteliyorsa sıfat görevinde kullanılabilir. Ancak edatı cümleye sadece en fazla, en erken, olsa olsa gibi anlamlar katar. Direkt örneklerimize bakalım. Bu soruyu ancak sen çözebilirsin. Ancak kelimesi yerine arkadaşlar sadece'yi getirebildiğimde anlamlı oluyor mu? Bu soruyu sadece sen çözebilirsin. Evet, anlamlı oluyor. O zaman ancak için %100 biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Edat diyeceğiz. Seni ancak haftaya arayabilirim. En erken arayabilirim anlamı vardır. Burada da arkadaşlar gene edattır. Evet, bir uyarımız var. Bu uyarımız da bizim için önemli. Ancak kelimesi yerine arkadaşlar ama, fakat getirebiliyorsak bağlaçtır. Yani arkadaşlar her iki durumda da buna bakacaksınız. Ancak kelimesi yerine eğer sadece geliyorsa edat, ama fakat kelimesi geliyorsa bağlaçtır. Hemen örneklerimize bakalım. Bu leke ancak çamaşır suyuyla çıkar. Ancak kelimesi yerine arkadaşlar sadece getiriyorum. Bu leke sadece çamaşır suyuyla çıkar. Anlamlı olduğu için ben buraya ne diyeceğim gençler? Edat diyeceğim. Seninle gelirim ancak fazla kalamam. Burada ancak kelimesi yerine arkadaşlar ama kelimesini veyahut da fakat kelimesini getirdiğimiz zaman anlamlı olduğu için ne diyeceğiz? Bağlaç diyeceğiz. Seninle gelirim ama fazla kalamam anlamlı oldu. Buraya hemen ne diyoruz arkadaşlar? Bağlaç diyoruz. Sorularda ancak aşağıdaki kelimelerde hangisinde farklı olaraktan kullanılmıştır tarzında soru gelirse edat mı bağlaç mı diye iki şekilde bakmanız gerekiyor. E doğru edatımız var. A doğru şeklinde de karşımıza gelebilir arkadaşlar. Hemen örneklere bakalım. Eve doğru giderken ona rastladım. Burada arkadaşlar eve doğru kelimesi yönelme anlamı katmıştır. Arkadaşlar genellikle bunu şöyle öğrenciler karıştırıyor. Bunun üstünde duralım. Doğru kelimesini genellikle önünde mutlaka E, A almak zorundadır. Tek başına doğru kelimesini edat olarak kullanamayız. Mutlaka dediğim gibi E doğru veyahut da A doğru şeklinde olmak zorunda. Uyarımızı okuyalım. Doğru kelimesi cümle içinde edat dışında isim, sıfat veya zarf görevinde de kullanılabilir. Evet, gene arkadaşlar bununla ilgili soru aşağıdakilerin hangisinde E doğru, Farklı bir görevde kullanılmıştır tarzında soru gelirse farklı görev dediği zaman isim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi onlara bakmamız gerekiyor. Hemen örnekler üzerinden bakalım. Öğretmenimiz tahtaya bir doğru çizdi dediğimiz zaman doğru kelimesi arkadaşlar matematiksel bir terim olarak kullanıldığı için görüldüğü gibi isim olarak kullanılmıştır. Doğru söze ne denir dediğimiz zaman söz kelimesi burada isimdir. Nasıl söz? Doğru söz. İsim nitelediği için arkadaşlar burası niteleme sıfatıdır. Büyüklerinle doğru konuş dediğim zaman konuşmak kelimesi burada fiildir. Nasıl konuş? Doğru konuş. Fiilin nitelediği için arkadaşlar burası durum zarfıdır. Bu çok fazla karşımıza çıkan bir örnek olacaktır testlerde. Bu uyarımızı unutmayalım. Tekrar söyleyeyim. Doğru kelimesi edat dışında isim, sıfat ve zarf görevinde de kullanılabilir. Bu uyarıyı göz ardı etmeyelim arkadaşlar. Evet, e karşı edatı, e karşı şeklinde kullanımında edat olur. Çeşitli anlamlar katar arkadaşlar. Denize karşı oturup çayımızı yudumladık dediğimiz zaman burada arkadaşlar yön olaraktan belirtmiştir. Nereye karşı? Denize karşı yönünü belirtiyor. Sabaha karşı eve döndük dediğimiz zaman ne zaman eve döndük? Sabaha karşı zaman anlamı vardır. Evet, uyarımız var. Karşı sözcüğü cümle içinde edat dışında arkadaşlar isim, sıfat ve zarf görevinde de kullanılabilir. Hemen bakıyorum. Karşıya geçerken dikkatli olmalıyız. Burada arkadaşlar karşı kelimesi kalıplaşmış isimdir. Edat görevinde kullanılmaz. Karşı kaldırım daha geniş dediğimiz zaman kaldırım kelimesi arkadaşlar burada isimdir. Nasıl kaldırım veyahut da hangi kaldırım? Karşı kaldırım ismi nitelediği için arkadaşlar burası sıfattır. Çocuk babasına karşı geliyor dediğimde geliyor kelimesi arkadaşlar burada fiildir. Nasıl geliyor? Karşı geliyor. Fiilin niteliği için arkadaşlar durum zarfıdır. Yine bununla ilgili soru aşağıdakilerin hangisinde karşı kelimesi farklı bir görevde kullanılmıştır dediği zaman isim mi, sıfat mı, zarf mı veyahut da edat mı diye bunlara bakmamız gerekiyor. Yani sadece edat görevinde kullanılmıyor. Diğer sözcük türlerimiz olarak da karşımıza çıkabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerek. Başka, den başka veyahut da dan başka şeklinde karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Dışında hariç anlamları katar. Hemen bakıyorum. Senden başka arkadaşım yok dediğim zaman senin dışında manasına gelmiştir ve burada edat olaraktan kullanılmıştır. Uyarımız var. Başka kelimesi cümle içinde edat dışında yine isim, sıfat ve zamir görevinde kullanılabilir arkadaşlar. Başkasının bu olaydan haberi olmasın dediğim zaman başkası kelimesi arkadaşlar burada kim olduğunu bilmiyoruz ama bir insanın yerini tutuyor. Bilinmediği için ve bir ismin yerini tuttuğu için bu nedir arkadaşlar? Belgisiz zamir görevinde kullanılmıştır. Başka bir eve taşındık dediğimiz zaman ev kelimesi burada isimdir. Hangi eve? Başka bir eve. Burada ise arkadaşlar isim nitelediği için ne olacak? Sıfat olacak. Aynı zamanda hangi ev olmadığını bilmediğimiz için belgisiz sıfattır. Burada da arkadaşlar gene karşımıza görev olaraktan tekrar söyleyelim. Den başka, edat görevi dışında isim, zarf, zamir görevinde veyahut da sıfat görevinde kullanılabilir. Bize görevi olaraktan sorarlarsa bunlara bakmamız gerekiyor.
Evet, göre edatımız var. E göre şeklinde kullanıldığında edat olur. Karşılaştırma veyahut da görelik anlamı katar. Bana göre bu iş olmayacak dediğim zaman arkadaşlar görecelik anlamı vardır. Genellikle a göre veyahut da e göre şeklinde karşımıza gelebilir. Ona göre bu daha çalışkan dediğim zaman karşılaştırma anlamı sorulmuştur. Bunlarda ise genellikle arkadaşlar anlam olaraktan sorarlar. Anlamını zaten çok net bir şekilde karşınıza çıkar ve anlarsınız. Evet, sorularımıza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgeç yoktur? Evet, ilgecin ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar soruda ne demek istediğini anlamayacaktır. En başında söylemiştik. İlgecin bir diğer adı neydi arkadaşlar? Edattı. Şimdi hemen sorumuzu çözelim. Sabah erkenden kalkmak için hemen yatmalıyız. Az önce zaten anlatmıştık arkadaşlar. Çok bariz bir şekilde gözüküyor. İçin kelimesi nedir? Edattır. İşlerinin çok olmasına karşı bize vakit ayırmıştı. Burada ise arkadaşlar e karşı şeklindedir. Toplantı başlayana kadar kendi aramızda biraz konuştuk. Kadar kelimesi edattır. En son kaldığımız otel öncekine göre daha lüks dediğimizde göre kelimesi edattır. Annem yemek hazırlarken bardakları ben taşıdım kelimesinde ise edatımız yani ilgecimiz yoktur. O yüzden cevabımız arkadaşlar Edirne'dir. Çok bariz karşımıza gelecek olan standart bir sorudur. Evet, ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir edatın içinde yer aldığı sözcük grubu cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır? Evet, sorunun içerisinde soru var arkadaşlar. İki katmanlı bir soru. Öncelikle bu soruyu çözmemiz için bizim cümle ögelerini bilmemiz lazım. Cümle ögelerinde eğer yüklemi doğru bir şekilde ayıramazsak maalesef yine soruyu baştan yanlış yaparız. Öncelikle biz bu soruda cümlenin ögelerinden yüklemi bulalım arkadaşlar. Her öğrencisiyle çocuğuymuş gibi ilgilenerekten sınıfta sıcak bir hava yaratmayı biliyordu arkadaşlar. Burada biliyordu kelimesi ne olacak arkadaşlar? Yüklem olacak. Hemen şöyle altına yüklem diyelim. Yazı yazacağım günlerde bir savaş alanı gibidir. Masanın üstü ve oda bir savaş alanı gibidir burada. Yüklem. Onun kitabını okurken birçok okuyucu gibi ben de büyük bir zevk aldım. Aldım kelimesi burada yüklem. Dünyada olduğu gibi bizim toplumumuzda da ekmek konusu her geçen gün önem kazanıyor demiş. Kazanıyor kelimesi yüklem. Çocuklar hiçbir şey olmamış gibi oyunlarını sürdürdüler. Sürdürdüler. Yine burada ne olacak? Yüklem. Şimdi öncelikle yüklemleri bulduk. İkinci katman sorumuza hemen bakalım. Ne demiş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir edatın içinde yer aldığı sözcük grubu yüklemdir? Yani mutlaka yüklemle ne olmak zorunda? Edat olmak zorunda. O zaman E seçeneğine eleriz çünkü edat yok içinde. D seçeneğine bakıyorum. Aynı şekilde edatımız yok. C seçeneğinde yine aldım kelimesi tek bir öge yok. Daha sonra A seçeneğinde biliyordu kelimesinde Yok. Zaten burada arkadaşlar soruda siz edatı bilmeseniz bile öge olarak da mutlaka iki veya ikiden fazla öge kullanılmak zorunda. Otomatikman cevabımız B çıkacaktır. Çünkü burada edatı bilmesek bile birden fazla ögenin olduğu tek seçenek hangisidir? B'dir. Hemen bakıyorum. Yazı yazacağım günlerde bir savaş alanı gibidir masamın üstü ve odam. Bir savaş alanı gibidir yüklem. Bir savaş alanı gibi olan ne? Masamın üstü ve odam. Özne ne zaman bir savaş alanı gibidir? Yazı yazacağım günlerde zarf tümlecidir. Burada arkadaşlar yüklemde gördüğünüz gibi bir savaş alanı gibidir dediğimizde gibi kelimesi nedir arkadaşlar? Edattır. Edat burada ne görevi olarak kullanılmıştır? Yüklem olarak kullanılmıştır. Bu tarz sorular karşımıza sık sık gelecektir gençler. Bunlara dikkat edelim. Üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat zarf grubu içerisinde yer almaktadır? Bu tarz sorular tekrar söyleyelim. İki tane konuyu bilmemizi gerektiriyor arkadaşlar. Zarfın ne olduğunu bilmezsek burada edatın da sorusunu yapamayız. Öncelikle zarfları tekrardan bir hatırlatalım arkadaşlar. Zarflar fiilleri ve fiilimsileri durum, zaman, miktar, yer, yön bakımından niteleyen sözcüklerdir. Zarfı bulmak için yükleme nasıl, niçin, nereye, ne zaman soruları sorulur arkadaşlar. Hemen bakalım şimdi A seçeneğimize. Senin gibi cesaretli insanlar bu ülkenin geleceği olacak demiş arkadaşlar. Hemen burada öncelikle edata bakalım. Edat hangisi arkadaşlar? Gibi kelimesi. Peki burada insan kelimesi ne arkadaşlar? İsim. Nasıl insanlar? Senin gibi cesaretli. İsme nasıl sorusunu sorduğum için burası ne olacak arkadaşlar? Sıfat. Demek ki biz ne diyeceğiz? Gibi kelimesi bir edattır. Edatımız sıfat görevinde kullanılmıştır. O yüzden A seçeneğimizi ne yaptık? Eledik. B'de dünkü provalarda heyecandan ölecek gibiydim. Hemen bakıyorum. Heyecandan ölecek gibiydim. Yüklem heyecandan ölecek gibi olan kim? Gizli özne. Ben. Burada ise arkadaşlar yüklem gördüğünüz gibi edat grubundan oluştu. Ama benden sonra ne istiyorduk? Zarf grubu. O zaman B seçeneğinde ne yaptım? Eledim. Gençlik yıllarında felsefeye merak sarmış fakat sonunu getirememiş. Getirememiş kelimemiz arkadaşlar. Yüklem kim getirememiş? O. Ne zaman getirememiş? Gençlik yıllarında zarf tümleci. Aynı şekilde bakıyorum. Neyi getirememiş? Felsefeye merak sarmış fakat sonunu getirememiş. Burada ise arkadaşlar nesne görevinde kullanılmış. Bunu da eledik. Güneşin dağın ardından görünmesiyle hep beraber tarlaya yürüdük. Yürüdük kelimesi arkadaşlar yüklem. Yürüyen kim? Burada gizli özne biz. Ne zaman yürüdük? Güneşin dağın ardından görünmesiyle. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için burası ne olacak arkadaşlar? Zarf tümleci. Evet, şimdi seçeneklerde zarf tümlecini bulduk. İkinci bulacağımız şey ise zarf tümlecinin içerisinde edatın olması. Güneşin dağın ardından görünmesiyle. Özellikle anlatırken şunu söylemiştim. İle kelimesi kelimeye bitişik olaraktan Leyla şeklinde karşımıza geliyordu. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar görünmesiyle kelimesindeki ile kelime Kelimeye bitişik olaraktan yazılmıştır ve zarf görevinde kullanılmıştır. O yüzden cevabımız ne çıkacak? Denizli çıkacak. Dördüncü soru, aşağıdaki cümlenin hangisinde edat yoktur? Hemen bakalım seçeneklere gençler. A'da hayat insanlara her zaman bu kadar cömert davranmıyordu. Daha net görmeniz için şu şekilde hemen altını çizelim. Kadar kelimesi edat. Mantık sınırlarını fazlasıyla aşan bir miktar değildi bu. Burada arkadaşlar fazla kelimesi. O günlerde 60'ını geçmiş gibi görünüyordu. Gibi kelimesi arkadaşlar. Çevresindekilerin gerçekliğine inanmak istedikleri bir görünümde yalnızca. Yalnızca kelimesi yerine sadece getirdiğimde anlamlı oluyor. Yine edattır. Papyon onun en kişisel, en vazgeçilmez özelliklerinden biriydi. Buradaki arkadaşlar edat yoktur.